Hadi gidelim. İçeride turşu oldum turşu.
Şş, sessiz olun.
Neye sessiz olayım? Neye sessiz olayım tacir? Kolaysa sen gel buraya gir.
Öldürteceksin bizi Karategin. Mayas haber vermeye gitti işte. Sabır, az sabır.
Hele Karategin hele. Sen ki koskoca kut almış Karategin. Geldin sonunda kutuya girdin.
Yok ben yapamayacağım. Latif. Biz hiç bunlara bulaşmamalıydık Latif.
Bütün yol aynı şeyi söyleyip durdun Cemşit Efendi.
Doğru ki söylüyorum demek ki. Bir şey hissediyorum ki söylüyorum demek ki Latif.
Tamam, sakin ol. Sakin ol biraz.
Var mı senin yanında şöyle müsekkin bir ilaç? Geliyorlar, geliyorlar.
İşte mallarımız burada.
Ne çok fıçı var burada. Ne taşırsınız böyle?
Ben tacir Elyas'a, tacir Rakif'le çalışıyorum. Onun emriyle geldik. Bunlar da yardımcılarım.
Tacir Rakif demek. Peki fıçılarda ne var?
Yarınki eşsiz düğün için eşsiz içecekler. Fakat bir an evvel içeri almak icap eder.
Kontrol et. Tamam ya, ne acelen var? Şu eşsiz içeceklerin tadına bir de biz bakalım, ha?
Asıl endişem Atsız Karategin ve diğer beylerim içindir. Kudüs Sarayı aslanın ini. Eğer orada yakalanırlarsa
Kocaman fıçı. Şundan az alsak kimse anlamaz. Ne yaparsın?
Mahsulün hası dururken ucuzuna el edersin. Bundaki en hakikisi. Müstakbel kraliçemizin vazgeçilmezi.
İyi bakalım. Ver o halde.
Ha.
Buyursunlar.
Ha, Bir şey demesinler.
Yok yok yok. Bunlar benim sorumluluğumda. İçin için endişelenmeyin. Oh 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 oh. Ha?
Hmm.
Ha?
Dediğin kadar varmış. Veriver bakalım o zaman bir bardak daha.
Elbette.
Sıkkım iç.
Fakat şu fıçıları önce içeri almamız lazım. Yardım ederseniz daha da çabuk biter. İkinci kadehlere daha çabuk geçersiniz. Tamam mı? Merak etmeyin. Sonra size ikram edeceğim. Haydi bakalım. Haydi taşıyalım bakalım.
Hadi taşıyalım.
Haydi. Haydi. Haydi.
Neler oldu Sayra?
Selahaddin'in kardeşini esir aldım.
Börü'yü.
Sana Kudüs'e getirecektim. Fakat kaza geçirince elimden kaçırdım.
Kötü olmuş.
Seni arkadaşlarının yerini öğrenmek için kaçırmış. Öyle mi?
Öyle.
Peki gerçekten biliyor musun nerede olduklarını?
Neden sordun?
Onlara karşı zaafı olduğu aşikar. Eğer biliyorsan onlara karşı koz olarak kullanabiliriz.
Babamın kızıyım diyorsun. Mukemmir Haçlı Kalesi'nde Eyle'de tutuluyorlar.
Eyle Kalesi. Tahmin etmeliydim.
Kızım sen şimdi istirahat et. Sonra yapacak çok büyük işlerimiz olacak.
Heh, şöyle iyice çevir. Şöyle çevir. Latif çevir azıcık ama ya. Böyle öte. Böyle iyice öte.
Ah. Biraz daha.
Latif bunu böyle döndürmek lazım.
Cemşit Efendi.
Ne? Ama bu olmuyor be.
Bir adım daha, evet. Ah. Tamam.
Çok güzel. İyi yorulduk. Ha? Yorulduk vallahi.
Tamam. Çok güzel.
Ee, bir bardak daha hak ettik ha.
Elyasa her zaman sözünü tutar.
Ama öyle ucuzundan olmasın.
Pahalısından istiyorsun.
Evet.
<laughs> Ağzının tadını biliyor.
<laughs>
<laughs>
Gel hele gel. Ben ucuz muyum? Hele sen bana ucuz mu dedin? Ha? Bak hele seni. Seni unutmadım. İlk gün beni mıncırmıştın. Seni bir mıncırırım burada görürsün ha.
Ya bıraksaydım da posana mı çıkarsalardı be?
Mahsulü nasıl deyip evi kurtardın ha. Helal olsun.
Hadi kardeşler düğüne geldik, gidişmeyin. Hadi bakalım, fazla vaktimiz yok. Bunların kıyafetleri sana sana bir de sana olur. Hemen giyinin, çok vaktimiz yok.
Ucuzmuş. Hele bir bana bak, bir de şuna bak. İkimiz de gerek fıçıya. Ben malın hası çıkarım. Bu lahana turşusu gibi çıkar.
Ya çıkarsın, tamam tamam tamam. En has sensin, tamam. <laughs>
Hele. Pusatımı ver. Hadi elden ele.